Arkadaşlar herkese günaydınlar. Sırbistan yolculuğumuz başlamıştır. Tabii ki bu yolculukta bizi havalimanına yetiştirmek için değerli bir arkadaşımız yanımızda. Şimdi kameralarımızı ona çeviriyoruz abi.
Bu şey gibi oldu.
Hoş geldin.
Hoş gördük. Reklamlar alıyor ya, Norris reklam girecek misin gibi.
Nasılsın? <laughs>
Şimdi sizlere bir markadan bahsedeceğim falan deyip ben de, ben de bir markayım da.
Yine sürüyorsun. Yine sürüyorsun.
Sürüyoruz.
Güzel güzel güzel.
Dikkat et orada.
Gelince görüşürüz artık.
Görüşürüz.
Çekiyor mu? Arkadaşlar Sabiha Gökçen'e geldik. Şimdi dış hatlardan yolculuk Sırbistan, orada görüşürüz. Arkadaşlar zor da olsa Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldik. Yani az kalsın on on beşte kapı kapanırken biz gerçekten saat tam onda içeriye girmemiz muhteşem oldu. Şimdi birazdan, yani bir yarım saat sonra uçak kalkıyor. Yolculuk Belgrad. Tabi onun öncesinde çay falan, su. Abi sandviçe dört yüz elli lira para verdim. dört yüz elli T L. Evet, Türkiye ayrılırken bana son kazanı attı. Teşekkürler Türkiye. Evet arkadaşlar. Yorucu olmayan bir yolculuğun ardından şu anda Sırbistan'dayız. E, pasaport kontrolleri biraz uzun sürdü. E, biraz uçağa yetişme durumumuz problemli oldu. Ama sonuç olarak şöyle baktığınız zaman değerli dostlarım, e, Sırbistan'a geldik. Burası küçük bir havalimanı. Yani burası benim evin salonu kadar bir yer değerli dostlarım benim. E, umarım bir sonraki gezeceğimiz yerlerde görüşmek üzere diyorum. Şimdi biz buradan otele doğru yol alacağız. Ondan sonra gezmelere falan başlayacağız. Bir işimiz falan var, bir toplantımız falan var. Ondan sonrasına bakacağız. Otelde görüşürüz. Sırbistan'a indikten sonra şimdi havalimanından çıktık. Hemen çıkışta taksilere bindik. Ee, şu anda otele doğru geçiyoruz. Yani şu taksi sisteminin gerçekten Türkiye'deki e, sarı belalara örnek olması lazım bence. Değerli dostlarım benim. Ee, yani yaklaşık şu an sekiz dokuzuncu ülkeyi geziyorum. Şu taksi sistemi bizim ülkede yok abi. Bizim ülkede taksi sistemi denilen bir olay yok. Otelde görüşürüz. Evet arkadaşlar, otele geldik. Yalnız otelin girişinde muhteşem bir sürprizle karşılaştık. Lindat. Lindat çikolatası benim en çok sevdiğim çikolatalardan bir tanesidir. Arif abi de sağ olsun bize çok getirmişliği vardır. Şöyle ben göstermek istiyorum. Yani şuraları şöyle bir gösterelim. Sırbistan, Tuna ve Sava Nehri birleşiminde bulunan gerçekten yani değişik bir şehir. Ama size çok değişik bir şey söylemem lazım. Sırbistan'da şu an bak şuna. Dumanı görüyor musunuz? Abicim şu an var ya, ortalık elli altı. Bak ellerim birbirine yapışıyor, bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir şey yok. Hemen gidip şimdi kulaklarımızı korumak amacıyla bir şapka alacağız. E hadi gidelim o zaman. Evet arkadaşlar. Sırbistan'a geldik. Şöyle baktığımız zaman tarihi yapılar muhteşem. Yatay mimariyi görüyoruz. Bizim ülkemizde bulunmayan, hani yatay mimarinin yapılması gereken yerlere bile elli kat çıkan ülkemizin gelip şuraları bence bir örnek alması lazım. Binalar eski evet, ama binalarda bir tarihi yapı olduğunu söyleyebilirim. Baksanıza abi, değişik değişik ya, insan bakınca gerçekten mutlu oluyor ya. Ama problem şu, problem şu, hala kulaklarımızı ısıtacak bir şey bulamadık. Şimdi kulaklarımızı ısıtmak için değerli arkadaşlar şapka bulmaya gidiyoruz. Evet, ilk bere denememiz pek başarılı olmuşa benzemiyor kardeşlerim benim. Ee, daha deneyeceğiz. Daha denemelerimiz devam ediyor e, berelerle alakalı. Şu an arıyoruz. Sırbistan sokaklarında bere arıyoruz. Bu olmadı. Bu olmadı. Evet. Şu anda Belgrad'ın en meşhur caddelerinden bir tanesinde bulunan Monument Restorandayız. Burası aldığım bilgiye göre tatlı üzerine çok iyi bir restoran. Ama biz dedik yani Türk usulü yemek olarak nerede yemek yiyebiliriz veya nerede iyi vakit geçirebiliriz? Burayı önerdiler. Birkaç tane Türk lezzeti var. O da nedir? Bifteyi Akdeniz usulü pişirme falan filan tarzında. Burası güzel. Şimdi buradan yemeğimizi yiyeceğiz. Otele yerleşmeye gideceğiz. Çünkü Sırbistan'da oteller üç, e, Türkiye'de on iki biliyorsunuz check-in süresi, check-out süresi. Burada saat üç. İşte şapka falan aldım. Şapka falan aldım. Şöyle göstereyim. Balıkçıya da benzemiyorum en azından. Şöyle değerli arkadaşlar. Sırpların hepsi bu şapkadan takıyor. Biraz entel dantel olarak şöyle bir olayımız var değerli dostlarım benim. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonrasını bakalım neler yapacağız, neler göreceğiz. Spontane bir video. Görüşürüz. Ya hadi Yunanistan'ı anladık. Bizim baklavamızı baklavaki, böreğimizi böreki yaptılar. Hala da yapıyorlar. İşte Türk yemeklerinin onların olduğunu iddia ediyorlar. Ya kardeşim bizim bildiğimiz terziyi gelmiş adam buraya terzi diye bir şey yazmış. Terzi diye millete kilitliyor. Yani bak yabancı dil bilmiyorum Sırpça. Lan ilk gördüğüm şey terzi lan. Lan yapmayın kardeşim. Arkadaşlar burada her sokak başında mısırcı var. Türkiye'de de bence olması lazım. Ee, ben mısırı çok severim. Hatta mısır için sinemada V I P salona Abdullah kardeşim ve Sedat kardeşim ne paralar ödediğimi bilir. Ya dilim sürçebiliyor çünkü soğuktan şey oldum, nötrlendim. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar şu anda Sırbistan'ın en büyük, en uzun, hepinizin yakından tanıdığı Cumhuriyet Meydanı'na çıkan caddenin başındayız. Burası böyle başlıyor arkadaşlar. Alabildiğince gidiyor abi. Git Allah git. Yani biz yarısında artık bakın. Başında atkı aldım. Ortasında şapka aldım. Artık sonuna doğru eldiven almak zorunda kaldım. Niye? Abicim inanılmaz bir soğuk var ya. İnanılmaz bir soğuk var. Size şöyle bir şey söyleyebilirim. Buradaki dükkan açanlar veya dükkan sahipleri çok şanslılar. Neden biliyor musunuz? Bizim gibi kazlar sıcak ülkeden gelip direkt soğuk iklime atladıkları için abicim üşüyorlar. Size yemin ediyorum sabahtan beri girmediğimiz restoran, girmediğimiz kitapçı, girmediğimiz el müzesi, el, ev yapımı, el yapımı şeyler oluyor ya. Abi girmediğimiz dükkan kalmadı. Neden? beş dakika dahi olsa ısınmak için. Ya biz de böyle bir hayat yaşıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Hepinizi Sırbistan'dan selamlıyorum. Tabii daha gezilerimiz devam ediyor. Daha Sırbistan'ın antik kuntik yiyeceklerini falan deneyeceğiz. Değerli kardeşlerim benim. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet. Evet arkadaşlar. Öğlen yemeğini güzel bir restoranda yemiştik. Dedik ki akşam bayağı bir gezdik. Gezdikten sonra dedik ki bir bakalım ne var ne yok. Bir tane Yunan restoranı bulduk. Bu Yunan restoranında bizim bildiğimiz chicken döneri. Abi onlar buna başka bir şey diyorlar. Döner, patates, barbekü sos ve kıvırcık salatayı birleştiriyorlar. Böyle bir tane pidenin içine koyuyorlar. Zaten şöyle bir şey. Göstereyim. Gösteremiyorum şu anda. Şöyle bir şey. Yani ne döner tadı var, ne patates tadı var, ne barbekü tadı var. Ama Tayland'da da bu Yunanlara hep denk gelmiştim. Burada da hep denk geliyorum. Yunanlılar. Olmaz. Bu kaliteyle olmaz. Olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı yapmaya geldik. Değerli kardeşlerim benim. Ee, görüyorsunuz mandalinalar, salatalık, kruvasan. Zaten kruvasan kahve bunların bir numaralı olayı değerli dostlarım. Ee, demleme çayı yok burada. Çok sıkıntılı bir durum. Bu çok büyük bir problem. Onun yerine portakal suyu, suyu içiyoruz. Ee, ton balığı var kahvaltıda değerli dostlar. Ee, ama olaya şöyle baktığınız zaman, mantıklı bir çerçevede baktığınız zaman bunların tanesi on üç euro. Yani iki porsiyon kaç para yaptı? yirmi altı euro. E yirmi altı euro da bugün baktığınız zaman beş yüz elli T L. Zaten dünden beri yapmış olduğumuz alışverişlerde dikkatimi çekiyor. Her şey beş yüz lira. Her şey beş yüz lira, evet. Allah'tan dolar kazanıyoruz. Dolar kazanmasak şu an intihar etmiştim. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Türkiye'de e, bizler belediyeciliğe, yola, köprüye çok önem verdiğimiz için benim gözüme Sırbistan'da bir şey çarptı. Gel gel abi, gel buraya. Bak. Bu minibüs buradan geldiği zaman sol taraftan gitmek zorunda kalıyor. Neden? Çünkü bu yolda bir eğim hatası var. Bu yolda bir eğim hatası var. Yani şu görüyorsunuz zaten çizgiyi de yanlış çizmişler. Abi burada çok kaza olur. Buranın belediye başkanına buradan sesleniyorum. Şu eğim hatasını düzelt. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi soğuktan makinenin şarjı bitti. Makinayı şarj dolduruyoruz ama soğuktan makinenin şarjı bitiyor. Onu söyleyeyim. O yüzden biz de bir kafeye geldik. Kahve falan filan içtik. Makinenin şarjını doldurduk. Şimdi birkaç tane müze, birkaç tane meydan gezeceğiz. Oradan sonra benim saat işte beş gibi bir toplantım var. Şimdi zaman kaybetmeden oraya geçiyoruz.
Şimdi içeride girişi burası katedralin. İçeriden mumlarını alıyorlar, dualarını ediyorlar. Ondan sonra dileklerini gerçekleştirmek için ise bakın şurada bulunan bölümlerde o mumları yakıyorlar değerli kardeşlerim. Şimdi biz de sizlerle birlikte içeriye gireceğiz. Bakalım içeride nasıl bir görüntü, nasıl bir ambiyans var. Hadi bak. Evet arkadaşlar, şu anda Ortodoks Aziz Sava Kilisesi'nin içerisindeyiz. Şunu sö- söylemek istiyorum. Çok şaşkınım. Dünya üzerinde birçok kiliseye gittim. Böyle bir şey yok. Bakın size arkadaşlar göstersinler. Altın işlemesi, pırlanta işlemesi, işçiliği, yani desenlemesi, çizimi, devasa işte floresanları, devasa işlemeleri. Gerçekten şunu net olarak söylemek istiyorum. Dünya üzerinde, dünya üzerinde gerçekten sanırım burası birçok kiliseyi görmüş olmama rağmen beni bu kadar etkilediyse, abi benim de bu konuda şunu açık yüreklilikle söylemem gerekiyor. Benim de göreceğim ilk ve son e, muhteşemlikte bir yerdir burası. Ama şunu her zaman bilinmesi gerekiyor ki Allah bir ve ondan başka ilah yoktur. Değerli kardeşlerim, Sırbistan'a geldik, gezdik, tarihi yerleri gördük. Nikola Tesla Müzesi'ne falan gitmedim ama işte Aziz Sava kiliseleri falan filan, işte merkez, e, tarihi yerler, buraları gezdik. Ama tabii ki Sırbistan'a geldiğiniz zaman Aziz, yani şurası Tuna ve Sava Nehri. Bakın siz buradan göremiyorsunuz değerli kardeşlerim. Ama ileride suyun bir tarafı berrak, bir tarafı kirli. Yani bu da Tuna ve Sava Nehri'nin değerli kardeşlerim benim tam olarak birleşim noktası olarak adlandırılıyor. İşte bizler de tam o noktadan sizlere bir kez daha buradan sevgilerimizi, saygılarımızı ve en derin kalbi hürmetlerimizi iletiyoruz değerli kardeşlerim. İnşallah bugün buradaki son günümüz. Yarın ve gün içerisinde birkaç tane daha yer gösterip buradan ayrılacağız. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Tuna ve Sava Nehri'nden videolarımızı çekindik, fotoğraflarımızı çekindik. Hemen yanında bulunan birçok forumda da konu olan Pantari restorana geldik. Şimdi buranın kahvaltı kültürü biraz farklı. Yani bizimkiler gibi işte sabah domates, peynir, yumurta falan filan öyle bir durum yok. Ama Sırpların normal kahvaltısını sayıyorum size. Kırmızı dolmalık biber, domates, peynir, buzdağı salatası, domuz eti, jambon ee, ve çırpılmış yumurta. Tabii bütün orta kesim bu kahvaltı yöntemini tercih ediyor. Ama üst kesimin tercih ettiği kahvaltıyı söylüyorum sizlere. İşte e, daha çok konserve, hani bizim bildiğimiz ton balığı konserveleri falan filan var ya, bunların kendine has konserveleri var. Onları tercih ediyorlar. Onun yanında sade kruvasan, onun yanında black tea veya en çok kullandıkları benim gördüğüm değerli kardeşlerim alkol. Zaten Sırpların geneli ayık gezmiyorlar abi. Bunu deneyimledik. Şimdi burada ben de işte kahvaltımızı söyledik. Kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra Yeni Belgrad tarafına geçeceğiz. Çünkü biliyorsunuz Sırbistan ikiye ayrılıyor. Eski Belgrad, Yeni Belgrad. Sırbistan zaten yirmi yıllık bir cumhuriyet daha. Eski Yugoslavya deniyor, diyoruz biz buna. Belki sizler de bunu duymuşsunuzdur. Bana da çok takılırlardı Yugoslav mısın sen diye. Ee, güzel bir gezi oldu. Bugün de birkaç noktayı gezeceğiz. Öğlen yemeğine birkaç tane bildiğimiz restoran var. Oraya gideceğiz. Ondan sonra değerli kardeşlerim benim, Ee, akşam son videoda genel değerlendirmeyi yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Evet arkadaşlar, karla karışık yağmur eşliğinde şimdi ne taraftayız? Benim size bahsetmiş olduğum Yeni Belgrad tarafındayız. Yani diğer taraf tarihi, diğer taraf turistik, diğer taraf eski yapılar ama bu taraf işte bahsettiğimiz gibi gökdelenler, işte yeni oluşumlar değerli kardeşlerim benim. Burası Belgrad'ın Ee, metropol tarafı olarak adlandırılıyor. Tabi bu tarafta bakacağız daha neler var neler yok. Ondan sonra değerli kardeşlerim buraları sizlere göstermeye çalışacağız. Hadi gidiyoruz. Neredeyiz? Bakın tam tabela karşıda yazıyor. Novi Belgrad, yani Yeni Belgrad'ın şu an girişindeyiz. Şimdi bak trafiğin tam ortasındayız. Şöyle bir döner misin? Yavaş dönüyoruz. Evet, yavaş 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 göstereceğiz. Bak arabalar gelip geçiyor, doğru mu? Evet. Halen bekliyoruz mesela arkadaşlar. Bekliyorum.
Biraz da şöyle bekleyeyim. Biraz da şu şekil. Bak, bir korna sesi duyuyor musunuz? Yok. Şimdi bizim gibi insanlar böyle şeyleri Avrupa'da arar. Ama geri zekalı adam bundan ne anlasın? Bak, yüzlerce araba geçiyor. Yüzlerce araba geçiyor. Bir tanesinin korna çaldığını duydunuz mu? Duyamazsınız. Neden? Çünkü insan hakları denilen bir şey var. Hani bizim Türkiye'de olmayan var ya. Bakın zaten yeni Belgrad'a geldiğimiz arabaların hemen modelleri değişti. Diğer tarafta böyle ufak tefek arabalar vardı. Cılız arabalar, yani kalitesi düşük arabalar vardı. Ama bu tarafta artık arabaların modelleri Mercedes Audi'ye döndü. Ve bir şey daha söyleyeyim. Buradakiler gerçekten lüks yaşantı diye bir şey yok. Adamlar diyor ki sade yaşayalım ama yaşayalım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar yeni Belgrad'a geldik. Tabii ki yeni Belgrad neyden e, oluşuyor? Alışveriş merkezleri, işte gökdelenler, e, lüks araçlar, lüks yaşamın olduğu taraf yeni Belgrad. Biraz daha kalabalık diğer taraftan değerli kardeşlerim benim. Ve iş olanakları olarak da en yüksek olan e, yer yeni Belgrad tarafı. Şimdi biz de Uçe A V M'ye geldik. Biraz bir gezelim bakalım bizim bizimkiler mi daha iyi A V M yoksa burası mı? Hani çok lazım değil ama hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Yeni Belgrad tarafına geldik. Biliyorsunuz gezilerimiz sürüyor. Toplantım, e, Coinbase toplantım bugüne kalmıştı. Şu anda araç yolladılar sağ olsunlar. Şu anda oraya doğru gidiyorum. Hepimiz için hayırlısı olsun. Burası da şu anda Yeni Belgrad'daki son gideceğim yer. Ondan sonra otele döneceğim. Otelden sonra artık akşam bir restoranda uğrar. Yarın sabah on bir elli beşte Türkiye. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, değerli kardeşlerim. Sırbistan maceramızı burada bitiriyoruz. Akşam çünkü geriye sadece bir yemek yemek kalıyor. Az önce toplantıdan çıktım. Her şey çok güzeldi. Umarım her şey istediğimiz gibi olur. Sırbistan'da şöyle bir değerlendirme yaparsak insanları muhteşem, sokakları muhteşem, yapıtları muhteşem, restoranları, insanların yaşam tarzı, sokaklarda korna çalınmaması, işte tam bir Avrupa düzeninin olduğu bu ülkede gerçekten e, çok iyi bir vakit geçirdiğimizi söyleyebilirim. Başka söylemem gereken, ekonomik olarak da iyi bir ülke olduğunu görüyoruz. İnsanların yaşantısı olarak da kaliteli yaşadıklarını görüyoruz. En azından eğer Sırbistan'a gelmek istiyorsanız değerli arkadaşlar, mutlaka Belgrad'a uğramanızı tavsiye ederim. Ya gelinir mi diyorsanız, bana soruyorsanız gelebilirsiniz. Yemek konusunda problem yok. Restoranlar konusunda problem yok. Kafeleri konusunda problem yok. Yani domuz eti yemediğiniz sürece hiçbir problem yok.
Ve muhteşem bir yere geliyorsunuz. Gezmek, keyifli vakit geçirmek için on numara beş yıldız bir ülke. Buradan şu uyarıyı yapmak istiyorum sadece. Sakın kışın gelmeyin. Gördüğünüz gibi şapka, bere, eldivenlerle dolaşıyorduk. Son videoda olduğu için çıkardım. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Haftaya Gürcistan'dayım. Gürcistan videosunda görüşmek üzere değerli kardeşlerim benim. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.